Merhaba Loralarım. Bugün sizlerle birlikte iki çocuk bakıyorum. Üç çocuk bakmam için biraz 20 abone olalım yeter. Şimdi başlayalım. <laughs> İki çocuk ne isterse onu yapacağım. Bence bu çok zor olacak. Şimdi ayağa kalkabilirsiniz bıdıklarım. Şimdi bize kahve getir. Kahve, kahve, kahve. Arkadaşım. Efendim? Kahve içecek misin? Olur. Ben çilekli. Ben de çilekli. Hello Kitty'li olandan getireyim mi? Hayır anne. Sizin içtiklerinizden istiyorum. İyi tamam, getirmeye gideyim ben. Geldim. Ya tamam çocuklar, tamam için tamam da yani daha kahvaltı yapmadık. Kahvaltı yaptıktan sonra içsek olur mu? Sen nasıl bizim emrimize uymazsın? Lori. Anne sus. Lori, bundan dolayı anneni bağırmana gerek yok. Gerek var bence. Tamam, sonra da aşağı inip ne? Ne aşağı ya? Lori, ne yapacağız sanki? Anne, robot kafeye gitmeyeceğiz. Lori, abart istersen. Tamam tamam. Yaparız. Şimdi ben de size yanımıza gelen bıdığımızı tanıtayım. Yanımıza gelen bıdığın ismi Luna. Lori ile Luna çok benzemiyor mu? Çok tatlılar. Yiyeceğim. Çok tatlısınız. Çok benziyorlar. Ama Lori'nin saçları sanki biraz da uzun diyebiliriz. Kameramızı alalım ve sen oturma. Lori'cim. Ayakta tamam. Ayakta olalım. Üstümü değiştir. Tamam, kamerayı oraya götürebilirim. Şu üstümü değiştireyim mi? Ama tabii ki robot kafeye gideceğimiz için değiştirmek zorunda kalacağım. Çünkü ayak ya. Ne giysem, ne giysem, ne giysem olur mu?
Evet, bunu giyeriz. Tamam. Ay, şunu da giysem daha mantıklı olur. Evet, bunu buraya koymam. Çocuklar bitirdiniz mi kahvelerinizi? Hadi robot kafeye gideceğiz artık. Bekliyorum sabahtan beri. Anne al bakalım. Ay, plastikmiş bunlar da sipariş vermiştim. Şimdi arkadaşlar siz Lori ve Luna'ya baka koyun. Ben de geliyorum hemen. Bunları kısaca buraya atabilirim bu yüzden. Çünkü plastik. Çocuklar ben üstümü giyiniyorum. Lori sen de giyinecek misin? Anne ben böyle gideceğim. Tamam Lori'cim. Ben giyindim, hadi gidebiliriz. Gözlüğümü de üstümü çıkartıp gözlüğümü takarız. Alnım boş böyle. Ne takacağım, ne takacağım, ne yapayım, ne edeceğim bilemedim. Bilemedim. Ne. Abla. Efendim Luna'cığım. Abla bir yapmış anne, çok tatlı. İstersen senin olabilir. Ne? Tabii ki de hayır anne. Onu ilk önce ben aldım. Çabuk onu yerine koy. Veya bak ve yerine geri koy. Cevap vermek istememiş. Ya ne yaptın sanıyorsun sen Lori? Anne şuş. Tamam bakma da. Hayır senden. Lori. Lori üf. İyi tamam istediğin olsun yine. Bir tanem gelir misin sen benimle bir saniye? Tamam. Aa! Çıldırtma beni burada. Lori kıskanmaya keser misin? Arkadaşlar kışkırtma değil bu arada. Tatlıma biraz sanki böyle bir gün boyunca kızım ne isterse onu yaptığım videosu istiyor. O videoda seni almayacağım. O yüzden o bu videoyu çekmek istemiyor. O videoya alışkanlık kaptırdı. O videoyu çekince YouTube'dan ileride. O videoya ben de katılsam olur mu? Hayır tatlım, Lori'nin istediklerini yapacağım. Tamam Ayşe. Elim. Ya yeter ya. Saçma sapan şeyler konuşuyorlar. Beni dışlıyorlar. Yeter. Lori hadi çıkalım o zaman. Değil mi Lori'cim? Değil mi Luna'cığım? Çıkmak bizim için iyi olacak.
Kız. Arkadaşlar ne yapayım, çok kıskanıyorum. Tamam tamam hadi çıkalım bari. Kamerayı kim tutacak? Ben tutacağım tabii ki. Şöyle gidelim hadi, al beni kucağına. Şimdi gidelim de parfüm falan sıkmadım ben. Çekilir misiniz? Kamerayı al bakalım. Tamam Lori al. Bunları verir misin? Kamerayı biraz daha tutsun. Hayır. Tamam yine. Arkadaşlar buluşmayı birazcık 12 alır, 10 like alırsa yapabiliriz buluşma. Evet arkadaşlar, ben şimdi buluşmak istiyorum. Buluşursak çok iyi olur. Ben de buluşalım. Buluşmak istemezseniz buluşmayabiliriz ama. Tamam. Kafandaki ne güzelmiş. Şöyle versene be. Havaları çok yakıştı. Ya verir misin? Dedim bu çocuk deli mi? Özür dilerim olan şeylerden mi dolayı. Hadi gidelim çıkalım o zaman. Çıkalım. Arkadaşlar biraz hata oldu. Ondan dolayı özür dilerim. Hadi çıkalım o zaman. Tamam anneciğim. Çıkayım. Lunacığım. Tamam mı? Çıkayım hadi ya, boş yapmayayım. Ben bu yere oturacağım. Buna da otursun. Yok anne oturmaz. İyi, ben oturmam. Sana bir evimizi gezdirelim. Sonra çıkalım, tamam mı? Ben sizin evinizi biliyorum ki. Nasıl? Ev turu çektiniz ya. Aa, doğru. Unutmuşum, pardon. <laughs> Allah'ım sübhanallah. Allah'ım sübhanallah. Ya yeter! Tamam Lori'cim. Sakinlik. Sakinlik şaka gibi. Yeter. Ben çıkıyorum bu evden. Mont giyecek olur mu şurada? Evet orada montlarımı. Çocuklar size montlarınızı giydireceğim. Ha bakalım. Ay çok tatlı oldum. Anne o benim montum. Ben mont giymesem de olur ki.
Ben de kıyafetimi giyeceğim o zaman. Tamam çıkalım. Tamam çocuklar çıkalım. Şöyle şunu şöyle yapalım. Hadi çıkalım. Tamam anne. Anne ben o taraftaydım. Lori'cim ne oluyor? Ha gözlüğünüze bakabilir miyim? Çok güzel. Şabı Allah'ım şabı. Hadi çıkabiliriz. Evet arkadaşlar biz geldik. Şu anda masamızı hazırlamışlar. Anne içecek seçmemişiz. Ay içecek mi seçmedik? Hemen gidip seçmeliyiz o zaman. Ne gülüyorsunuz? Koşun içecek seçtik. Hadi bakalım. Ben kamerayı tutayım. Gel bakalım. Anne beni kucağına al çabuk. Tamam kızım. Benim kucağıma gelsen. Anne ben çilek. Anne ben çilek. Kızım kara. Ben böğürtlenli. Ben de muzlu alacaktım. Muzlu alacaktım biraz. Bakın birbirinizi kıskanmaya gerek yokmuş. Hadi bakalım. Sonra bubble tea da içeriz ve gideriz. Anne ben bunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim. Kızım Luna ne yiyecek? Yeme şimdi, o niye yiyormuş yani? Kızım. Yiyin artık yemekleri. Evet, biz içeceklerimizi içiyoruz. Sonra bubble tea sipariş edeceğiz. Onu ben içtim. Ben de içtim. Aferin benim kuzularıma. Ben bubble tea içeceğim direkt zaten.
Şey almaya gelirler biraz. Ben alıyordum. Buradan diğer masaya yükleyebilirsiniz. Ay bismillah de abicim ya. Anne bubble tea, bubble tea, bubble tea, bubble tea, bubble tea. Tamam tamam tamam, gelin gelin gelin. Gelin bakalım gidelim. Onca ben boy moy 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 moy. Tamam mor al bakalım sen. 50 kere mor dedin çünkü. Kımış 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 kımış. Tamam sana da kımış dedim çilekli bak. Benimki de ağır. Ben de sarı alayım. <laughs> Bubble tea çok güzel. Hadi içmeye gidiyoruz. Bubble, ay buralar niye böyle ya? Yapış yapış olmuş çocuklar. Diğer masaya yükleyin bakayım bakayım. Öyle diyorlar. Ay bu masalar, bu düğme neymiş? Bir basın bakalım. İlk defa görüyorum düğmelere. Basın bakayım. Anne yemek ha şundan gelsin. Şu bubble tea. Anne bubble tea. Kızım şu. Anne şey bir şey daha güzel içecek içecek içecek. Anne bir kart çıktı. Elektrikler kesildi. Elektrikler kesildi. Oo, elektrikler kesildi anne. Elektrik kızım. Bak sana ay. Ay ne oluyor ya? Ben hemen sormalıydım. Ay elektrikler. Hanımefendi o masanın o taraflarda mı oturuyorsunuz? Evet şunu takabilir miyiz? Tabii ki tabii ki tabii ki. Çocuklar kalkın bir saniye. Kalkıyoruz. Çocuklar ağlamanıza gerek yok. Hemen takacağız. Çocuklar tamam ağlamaya gerek yok daha fazla. Tamam kuzum niye ağlıyorsun? Gel otur şöyle kızım. Aa, annesinin kuzusu gel sen de şöyle otur. Canım kızım benim al tablet. Orada tablet var mı? Sen de bunu oyna. O kolu kolu diyor bana diyor mu? Anne bana kolu diyor mu? Diyor kızım. Bunların ışıklarıyla yetinebiliriz. Açamadık ya. Öf mahvoldu her yer.
Ay ne oluyor? Arkadaş. Arkadaş. Ne oldu? Gel bakayım bakayım. Ay ne oldu be kafana senin? Bunu mu takıyoruz kafana? Sok şuraya. Geldi. Tamam. Çocuklar ağlamanıza gerek yokmuş bakın. Geldi ışıklar. Tamam anne. Bir kolye oynayacağız. Şu kolye. Kolye ne çocuklar? Anne televizyon çalıştı. Ben oynayayım mı? Ne? Toka TV çok güzel. Bubble tea'm yeni bitti benim. Ben ilk defa bubble tea içiyorum. Gerçekten mi? Ya tek çocukla bir gün geçirme çekmek istiyorum. Bu ne? Hadi bakalım nereye? Nereye? Eve he uyuyacağız. O niye eve gitmeyelim ya? Oyuncakçı ya. Oyuncakçı mı? Oyuncakçı. Tamam gidelim. Oyuncakçı gidelim. Oyuncakçı güzel oluyor gerçekten. Evet gideceğiz tatlım. Hadi gidelim bakalım. Evet arkadaşlar biz geldik. Çocuklar şimdi serbestsiniz ama abartmak yok, tamam. Aa, çok güzelmiş bu yollar ya. Ay bu ne? Çok güzel görünüyorlar. Bakayım şuna, iğrenç benlik değil. Ya benlik tam bunlar da yani şu anda almama gerek. Ben bu yerden bir şey beğenmedim. Şu ağaç güzel görünüyor. At alabilir miyim? Ne yapayım? Şuraya at istiyor musun? Anne at ne yapacağım ben? Ay, yani bana at istiyorum. At at at. Alırım ya da at. Ben de şimdi... Tamam Lori'nin isteği aldım. Çok güzel ya. Çok güzel, bunu istiyorum. Tamam senin istediklerin boş yap. Lori'nin istediklerini yapalım. Tamam. Bura Lori. Burası Luna daha çok kim olacak acaba? Onun şunlar ne güzelmiş. Şundan da bir tane alsam. Bundan almama gerek yok bunu alayım. Anne ben şunlardan çek. Kızım beğenmediklerini üste koyabilirsin. Hello Kitty ihtiyacım yok var benim. Hello Kitty de alacağım ama Hello Kitty ve Melody istiyorum.
Tamam döndü. Ay bunu ben çok beğendim. Kızım şu anda senden çok önde. Ay bu ne? Benim erkek kardeşime yönelebilirim de. Şu benim. Ay benim çok güzel görünüyor. Ben beğene yakalıyorum ihtiyaç duyduklarımı. Zeka küpü niye yok? Zeka küpü niye yok? Niye olsun ki? Hani öyle oyuncak. Zeka küpü vardı arkada herhalde sanırım. Niye var mıydı? Hani biz niye görmüyoruz? Ayşe. İşte ben bunu arıyorum. Şunda da kuyum çıkıyor zaten. Kuyum bak. Hop hemen hepsini bunu alacağım. Siyah rengini sevmiyorum ben. Ya da Hello Kitty'yi de almaktan vazgeçtim. Sadece bunu alacağım. Ben de şunun gözüm kaldı ya, ben bunu ama. Olmaz. Bu ne? Püf püf o. Ha, püf oluyor uçak. Güzel hemen alacağım. Oo, Lori öne geçiyor. Lori Lori Lori. Ha, bundan da alabileceğim. Alacağım. Neymiş? Abla, abla. Efendim gülüm. Bak şimdi benimle gelirmişim. Ben kucağına bakayım. Tamam, ben yatabilirim. Çekil bakayım. Bunun şu baloncuk kafalı var mı? Tamam, onu bulup geleyim ben. Tatlım bir bakar mısın? Bir baktım abla. Şundan bahsetmiştim. Aldım bile. Lori. Lori, Lori. O kadar oyuncak kutumuz mu var bizim? Lori bizim oyuncak kutumuz mu var? Sanki o kadar oyuncak alıyorsunuz. Aa, bizim denizimiz yok ama ben bunu ne bileyim. Ya deniziniz yoksa niye alıyorsun? Ne mantıksız şey. Mantıksız. Anne ben bunları almış mıydım? Aldım Lori'cim. Çakılıyor mu bana be? Anne. Bu atlara takılıyormuş. Bunu böyle yaparsam mı? Ne de bilir miyim? Ama öyle de biliyorum. Maşayı. Çok güzel hocam. Lori. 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 Ama o neymiş kış? Dünyayı güneş ışıtı. Çok güzel bak. Bakayım.
Anne baksana. Efendim Lori. Bak. Ay! Lori ödüm patladı. Bu ne kızım? Asla almayacağım bunu, bırak yerine. Bu neymiş? Kapat bunu. Sen benim bunu aklımı çıkartırsın gecenin üçünde. Planımı nereden anladın? Anlarım tabii kızım yani. Evet, bir dünyanın en yanında kıyolamış ya. Ya Lori tamam yeter bak. Hayır alacağım. Bu neymiş? Bu ne ya? Bok gibi. Ama ben ondan alacağım. Ben ondan almıştım. Bunu beğendim. Oyuncak bebek falan yok mu? İşte böyle şey oyuncaklar var. Oyuncaklara bakalım. Ay, abi ya. Efendim? Bir yukarı çıkartayım. Ay aşklarım. Onlar çok pahalı. Tatlım sen aldın ya. Ne aldım? Bir tane de istiyorum. Ama bir de bir tane aldım. Ya of, ben bir şey istiyorum ama. Tamam, ne istiyorsun? Melodi. Tamam. Anne ben istiyorum Melodi'yi. Melodi benim. Yaşa yaşa ne oluyor? Abla! Efendim gidelim. Bunu en ünlü kişiye ver. Tamam. Verdim ki. Hı. Gördün mü? İyi şey olmuş. Şaka şaka benim. Yok senin olsun. <laughs> Tamam, kısaya beklerim. Anne çekiymişim. Şunu alabiliyor muyuz? Alabiliyormuşum. Alacağım ben de o zaman. Ha, bizim evimde bundan yok. Gece 3'te anneme ofis yapabiliyor. Neyse, bu adam için uygun olan aslında bu. Anne kızım. Şimdi bakacağız. Tamam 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 dur. Ay bu neymiş kız? Buna hiç ihtiyacım yok benim. Ama bu ne var? Bu çok güzelmiş. Tamam. Kızım bağlarını alacağım, bağlarını almayacağım sana.